Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli bir taşlık kavurma yapacağız. Yemeğimiz için şöyle yaklaşık 1 kilo kadar taşlık kullanacağız. Öncelikle taşlığımızı bol suda güzelce bir yıkadık. Şimdi doğrama işlemine geçeceğiz. Şimdi taşlığımızı çok fazla küçültmeden iri iri olacak şekilde doğrayalım. Evet, taşlığımızın tamamını doğradık. Şimdi yemeğimizi pişirme işlemine geçelim. Yemeğimizi pişirmek için tenceremizin içerisine şöyle göz kararı yaklaşık yarım çay bardağından biraz daha az olacak şekilde sıvı yağımızı alıyoruz. Bu kadar yeterli. Ardından doğramış olduğumuz taşlığımızı tenceremize alıyoruz. Şimdi tenceremizin kapağını kapayalım. Ocağımızı da kısığa alalım ve kısık ateşte yavaş yavaş taşlığımız suyunu salıncaya kadar pişmeye bırakalım. Evet, yemeğimiz yaklaşık 15 dakikada suyunu tamamen bıraktı. Şimdi üzerine bir çay bardağının 3'te 1'i kadar olacak şekilde sıcak su ekliyoruz. Ve biraz da tuz ekliyoruz. Tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Yemeğimizi şöyle bir karıştıralım. Tenceremizin kapağını kapayalım ve kısık ateşte yavaş yavaş bu sefer yemeğimiz suyunu çekinceye kadar pişmeye bırakalım. Evet, yemeğimiz yaklaşık 1 saat 10 dakika gibi bir sürede suyunu tamamen çekti ve yavaş yavaş kavrulmaya başladı. Şimdi yemeğimize biraz baharat ekleyelim. Tuzunu ilk başta eklemiştik biliyorsunuz. Sadece baharat ekleyeceğiz. Şöyle bir çay kaşığı pul biber ekliyoruz. Bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı kadar da toz kırmızı tatlı biber ekliyoruz. Yemeğimizi şöyle bir karıştıralım. Arkadaşlar, baharat miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz tercihe göre fazlalaştırıp eksiltebilirsiniz. Şimdi yemeğimizi baharatlarıyla beraber özleşmesi için de kısık ateşte yaklaşık 2-3 dakika kadar daha pişirelim. Evet, taşlık kavurmamız oldu. Şimdi ocağımızın altını kapayalım ve yemeğimizi servis edelim. Evet, taşlık kavurmamız servise hazır. Ben yemeğimi pirinç pilavıyla servis ettim. İsterseniz benim gibi bu şekilde pirinç pilavıyla servis edebilirsiniz. Ya da tercihe göre lavaşa sarıp dürüm olarak da tüketebilirsiniz. Arkadaşlar, pirinç pilavı tarifime de dilerseniz yukarıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Lokum kıvamında muhteşem bir taşlık kavurması tarifi oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.